İkincisi arkadaşlar, niye oy kullanıyorsunuz? Oy kullanmak şirktir, küfürdür, dalalettir, e, batıla tarafgirliktir diyenler var. Arkadaşlar tarafgirlik elle ilgili değil, kalple ilgilidir. Kalben taraftar mı değil mi soracağız. Bakın bir ayet-i kerime bize e, bid'alara, dalalete, yanlışlara kalben taraftar değilsek mesul olmadığımızı bildiriyor. La yadurrukum men dalle tedeytum. Bunu Bediüzzaman'a tek parti tek parti döneminde, tek parti hangi parti kastediyoruz? Halk Partisi'ni kastediyoruz. Halk Parti tek parti döneminde e, ezan-ı Muhammed Türkçe okunuyordu. Camide kâmet Türkçe, Hoca Efendi şapkası var. Böyle garabetler var, bidalar ortada. Bazı Müslümanlar ya camiye gidilir mi diye şüpheye düşmüşler. Cuma caiz mi? Ezan, Cuma'nın tamamı zaten hutbe de Türkçe. Hutbenin tamamı Türkçe olursa hutbe zaten sahih değil şer'an. Geçerli değil yani. Şimdi böyle şüpheye düşmüşler. Yani bu şartlarda cuma kılınır mı diye, camiye gidilir mi diye bidalar girdiği için Bediüzzaman öyle bir zamanda diyor ki bu ayet-i kerime bizi bid'alara kalben taraftar olmadığımız için mesul olmadığımızı bildiriyor. Mesul olmadığımıza teminat-ı ilahidir diyor. Neden? Bu rejimi biz mi getirdik? Hayır. Yanlışlara biz taraftar değiliz. Kalben taraftar değiliz. Kaldı ki bunu Nur talebeleri bugün böyle rahat bir salonda konuşmuyorlar yani. Bunları mahkeme salonunda yine o dönemde de söylediler. Üstadımız ne demişti? Sen rejim aleyhindeymişsin. Öyle mi? Diye suçlarken, beni itham ederken ne dedi? Beni rejim aleyhtar, aleyhtar olmakla suçluyorlar, itham ediyorlar. Demedi ki haşa aleyhinde değilim falan. Halbuki her rejimde muhalifler vardır. Ben ilmen muhalifim, kalben muhalifim, fikren muhalifim. Muhalefet en meşru bir adaletin muvazene unsurudur. Öyle yani ne yapmadı? Rüşveti kelamla konuşmadı yani. Evet, biz bu rejimi dedi kalben sevmiyoruz. Allah Allah. Mahkeme müdafaları mı söyledi yani? Kalben taraftar değiliz. Sevmiyoruz, istemiyoruz ama reddetmiyoruz. Çünkü reddetme kuvvetli olur. Buna da Kur'an-ı Kerim izin vermiyor. Neden? Çünkü dahilde cihat kuvvetle silahlı olmaz. Dinin reddediği şey fitnedir, anarşidir. İç kargaşa istemiyor İslamiyet. Başına zalim bir yönetici gelse bile onu bahane yaparak sen isyan çıkaramazsın, isyan edemezsin. Onun için Bediüzzaman zulme uğradığı vakit bile talebelerini isyandan men etmiştir. Hiçbir fiili vukuat gerçekleşmemiştir. Bakın diyor, kalben taraftar değiliz fakat reddetmiyoruz diyor. Yani fiilen silahlı bir ayak, ayaklanmayla haşa rejimi devirmeye çalışmıyoruz. Buna din izin vermiyor çünkü. Evet. Şimdi peki oy veren insanlar demek ki kalben taraftar değilse rey verdiğimiz zaman biz laik rejimi mi istiyorsun, şeriatı mı istiyorsun? Oylama böyle bir oylama değil ki. Mevcut sistem içerisinde beş yıldan şu mu idare etsin, bu mu idare etsin? Mesela bu. Ha kaldı ki siyasetçiler bile siyasete girmekle, idareye talip olmakla onlar da günahkar olmayabilir. Rejim beşeri bir rejim olduğu halde onlar da kalben taraftar değillerse batıl hükümlere, kanunlara, prensiplere getiren kimse bu rejimi mesul onlardır. Değiştirmeye kadir olmayanlardan da onlar eğer elden geldiği kadar hayır, hak ve din ve milletin hizmet ederlerse, bu milletin hizmetine girerlerse, bu kanunlar beşeri kanun olduğu halde onlara kalben taraftar olmamaları yeter. İkincisi, innel hasenati yuzhibne seyyiat. Yaptıkları iyilikler, mecburen girdikleri kötülükler varsa, faiz muamelesi yapıyor değil mi? Sistem bunu öngörüyor değil mi? Bunun dışına çıkamıyor. Yani çıkmaya gücü yetmiyor diyelim. Gücü yetmiyorsa muamele de yapacak. Muamele haramdır. Ona helal mı diyeceğiz? Reis yaparsa hikmeti vardır. Haşa, hak mı diyeceğiz? Taraftar değiliz. Niye? Çünkü ne beşeri kanunların yanlışlarına, ne hükümetin icraatının yanlışlarına, yanlışına, haramına, günahına ortak olmamak için taraftar değiliz. Taraftar değiliz ama hayırlı olan tarafındayız. Millete ve din hizmet edenin tarafındayız. Taraftar değiliz. Farkı var mı? Var. Taraftar olursak yaptığı her icraatı biz destekliyoruz olur, günahkar oluruz o zaman. Ehli hükümet yaptığı yanlışlara, mecburen girdiği yanlışlara ne yapmalılar? Kalben razı olmamalılar ki değil mi? Onlar için bir af kapısı olmuş olsun. Evet. Yani yapılan iyilikler de kötülüklerini izale eder inşallah.